Çok değerli Eğercileli hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Tarihi milattan önce 4000'li yıllara dayanan Çarşamba'nın Eğercili mahallesindeyiz. Ne kadar güzel bu mahalleye giriş. Bir yanımızda mısır tarlaları, diğer yanımızda otlayan koyunlar, karşımızda yeşil dağlar, mis gibi de bir hava. Uçakların güzergahı üzerinde bir yer olduğu için mahalleye kuş bakışı bakamıyoruz ne yazık ki. Onu da hemen belirtelim. Mahalleye varır varmaz soluğu muhtarımızın yanında alıyoruz. Bilgilenelim ki daha bilinçli gezelim Eğercili'yi, değil mi? Ve muhtarımız karşımızda. Mehmet Kalebay. Kendisi 1976 doğumlu. 2009 yılından bu yana muhtarlık yapıyor köyünde. Muhtarım merhaba. Mahallenizi tanıtır mısınız bize? Nasıl bir yerdir Eğercili?
3500 tane nüfusum var. Seçmen sayısı 1200. İki mahalle tek muhtarlık burası. Önceden ayrıydı. İki mahalleyi birleştirer tek muhtarlık yaptılar. Benim vatandaşım çiftçilik yapıyor. Tarımla fındık, mısır, domates, biber, patlıcan herhangi bir. Bir de hayvancılık öncelikle. Hayvancılıktan geçiniyor diyebilirim yani çoğunluğunu. Geçim şeyleri, kaynakları tarımla ilgili. Bizim buradaki öğrenci kapasitesi dışarıya gidilen ortalama 100-150 tane öğrencimiz var dışarı taşımalı serviste. Gün yaş ortalaması şu anda 80-85 ortalama var yani 80-85 kişimiz var böyle yaşlılardan.
Bunlar da kimisinde rahatsız olan var, astım var, normal hastalık olanlar var. Bu mahallemde iş sıkıntım yok. Mobilya fabrikam var, demir çekme fabrikası var. Yani fabrikadan yana da sıkıntımız yok, işten yana sıkıntımız yok. Gençler çok bu mahallede. Çoğunluğu fabrikada çalışıyor. Kimisi kendi işini yapıyor. Motorculuk yapan, kaportacılık yapan var, arkadaşlarım var. Gençler çok yani, ihtiyarlardan fazla gençlerimiz var Eğercilimizde. Yani geleceğimiz için gençlerimize güveniyoruz yani bu yönden.
Teşekkürler muhtarım. Dere geçiyor mahallenin içinden. Çok güzel. Burası Eğercili Merkez Camii. 2015 yılında inşa edilmiş bu caminin iki mescidi bulunmakta. Kütüphanesi, kafesi ve hatta bir çocuk oyun alanı bile var. Ve caminin içine giriyoruz. Çok güzel. Oldukça yüksek bir kubbesi var caminin. Vitraylı camlar, işleme yapılmış duvarlar. Şu güzelim ahşap mihrap. Oldukça büyük bir cami bu. Duamızı da ettik. Şu harika ahşap kapıdan çıkış yapma vakti geldi. Yolumuza devam edelim. Burası ise köyün ilköğretim okulu binası. Taşımalı sistemle eğitim yapılıyor köyde. O nedenle bina şu anda sadece anaokulu olarak kullanılmakta. Muhtarımız köyünde ilkokulun tekrar açılmasını istiyor bu arada. Hemen belirtelim. Hayvanlarla iç içe olmak, onların seslerini duymak çok güzel. Büyük şehirlerde kalabalık ve suni gürültüler içinde doğanın tabii ve insanı huzurlu kılan seslerini işitemiyoruz. Bu büyük bir kayıp bizler için çünkü gönlümüzün huzur içinde böyle seslere ihtiyacı var. Afiyet olsun dostlar. Lezzetli mi? İncir ağacına tırmanmış bir abimize rast geldik. Aman abicim dikkat et. İncirden düşmek tehlikeli, Allah korusun. Oh, mis gibi incirler. Dalında çürüyorlar ne yazık. Yanında kara üzüm. Var mı dalından meyve yemek gibisi?
Çarşamba Ovası'nın bereketli toprağında yetişmiş fındık, fasulye, ovanın domatesinden yapılmış salça. Domatesler çok güzel görünüyor bu arada. Bu da süs biberi. Maşallah, şu ayvadan da koparalım bir tane. Ya şu biberlere ne demeli? Ve fındık ağaçları. Ama hepsi toplanmış. Bize dalından toplayacak fındık kalmamış. Hazıra konduk. Eyvah! Pati dostumuz pek memnun olmadı sanki bizim ilgimizden. Merak etme kedicik, mahalleni sana bırakıp yolumuza devam edeceğiz biz. Eğercili'de son röportajımızı Yalçın Öz'le yapıyoruz. Bu köyde doğup büyümüş, kuaförlük yapıyor kendisi.
Yaklaşık Eğercili köyünde 18 yıldır esnafım. Mesleğime başlayalı 25 yılı geçmiştir. Mesleğime babam zoruyla başladım. Okulu bitirdim. Tamirhane işi buldum. Babam beğenmedi. Sonra babam bana 3 tane meslek sundu. Oto elektrik, televizyon tamiri, berber dedi. Ben de berber tercih ettim. Bir arkadaşımın vasıtasıyla bir berber dükkanında çalışmaya başladım. Tabii ki zordu. Sabah 5'te 6'da kalkıyorduk. Samsun'a, şehire işi öğrenmeye gidiyorduk. Ve mesleğimi sevdim. Hoşuma gitti. Allah razı olsun babamdan. İyi ki bu mesleği seçtirmiş bana. Orada öğrendim.
Evet, gezmeye devam edelim. Oldukça güzel bir ev. Yaklaşık 70 yıllıkmış. Tahtalarında yaşanmışlıklar biriktirdiği belli. Baksanıza, dayanamamışlar daha fazla. Bu ev de oldukça eski ancak çok güzel. Ahşap işçiliği başarıyla sergilenmiş. Kavak ağacına ait kökler görüyoruz mahallede. Mahalleli bunları kışlık yakacak olarak değerlendiriyor. Çarşambada çok sayıda kavak ağacı olduğunun altını çizelim. Burası ise mahallenin en eski camisi. Eğercili Kavlan Camii. Eskiden ahşapmış, sonra yıkılmış, betona çevrilmiş. Buyurun, caminin içine de girelim. Çok güzel. Camilerimiz estetik güzellikten mahrum bırakılmıyorlar. Oldukça bakımlılar.
Ve caminin hemen yanında da mezarlık. Suskunluklar diyarı. Her insanın varacağı berzah. Karadeniz'e özgü bir serender örneği görüyoruz. Genellikle yiyeceklerin saklanması ve mısır kurutma işleminin gerçekleştirilmesi amacıyla kullanılan bu serenderler, Karadeniz'de yaklaşık 100 yıllık bir gelenek. Serenderlerin yerden yüksek olmaları, içindeki ürünlerin haşerelerden ve yaban hayvanlardan korunmasını sağlıyor. Lepsi, hamur dolması, karmaç, mısır çorbası, bastı, malakto, yağlaş, hamsi buğulama, keşkek, büryan, poğut, cızlama, kıvratma, tiliman, çarşambanın meşhur yemek ve tatlılarından sadece bazıları. Bakalım buraya kadar gelmişken bunlardan hangilerini tatmak nasip olacak bize? Karadeniz çok güzel, Samsun da öyle. Ve çarşamba ve tabii ki Eğercili. Gelip görmeli buraları mutlaka. Memleketimin ayak basılmamış toprağı kalmamalı. Buralar bizim. İyi ki.